Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina vel muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dördüncü dönem kitaplarından olan tefsir kitabı ile beraberiz. Bu dersimizde tefsir kitabına girmeden tefsir ilminin mukaddimesini işleyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Tefsirin manası nedir? Tefsir ilmini öğrenmenin hükmü nedir? Meşhur müfessirler kimlerdir ve meşhur olan tefsir kitapları nelerdir? Bunları alacağız ve beraberinde inşallah Euzu Besmele'nin tefsirini alacağız. Sonra dersimizi bitireceğiz. Bir sonraki dersimizde de Fatiha suresinin tefsirini alacağız. Kıymetli kardeşlerim, manet tefsir, tefsirin manası nedir? Güzel kardeşlerim, fessara yufessiru tefsir, tef'il babındadır bu. Lugavi olarak sözlük anlamı el beyanu vel keşf. Beyan, açıklamak, beyan etmek zaten Türkçeleşmiş bir kelimedir. El keşf ise güzel kardeşlerim, bu da açığa çıkarmaktır. Aslında zahiren gözükmeyeni açığa çıkarmak anlamında da keşif kullanılır. Devam ediyoruz. Fessara şey'e izâ vaddahahu ve beyyenehu. Bir şeyi tevdih etmek, açıklamak ve beyan etmek yani tebyin etmek aynı şekilde onu tefsir etmektir. Ve fil istilahi, tefsir kelimesinin istilahi anlamı yani terim anlamı ise ilmun, ilimdir. Yuradu bihi, onunla murad edilen bir ilimdir. Ney murad edilen? Fehmu kitabillahi teala. Allahu Teala'nın kitabının fehminin yani anlaşılmasının hangi kitabı? El munezzelu ala nebiyyihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselama indirdiği Allah'ın kitabının fehmi murad edilen, istenilen ilimdir. Ve beyanu maanihi, ve bununla birlikte manalarının beyanı yani açıklanması, ve istihracu ahkamihi ve hikemihi, hükümleri ve hikmetlerinin istihracı, bu da çıkarmak manasındadır. Yani toparlayacak olursak bu cümleyi güzel kardeşlerim, Allah'ın Nebisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirdiği kitabını anlamaya, manalarını açıklamaya, hüküm ve hikmetlerini çıkarmaya yönelik bir ilimdir tefsir ilmi. Hükmü taallumihi, tefsir ilmini öğrenmenin hükmü nedir? Ecma'al ulemâ'u, alimler icma ettiler ki ala enne taalleme tefsiril Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim'in tefsirinin taallüm edilmesinin ne olduğuna icma ettiler? Farz-ı kifayetin. Biliyorsunuz ki farz ikiye ayrılır. Birincisi farz-ı ayındır. İkincisi farz-ı kifayedir. Farz-ı ayın herkesin kendisinin yapmakla sorumlu olduğu şeylerdir. Farz-ı kifaye ise toplumda bir kesimin yapmasıyla birlikte diğerlerinin üzerinden düşen şeylerdir. Tefsir ilminin hükmü de farz-ı kifayedir güzel kardeşlerim. Alel müslimine, Müslümanlar üzerine farz-ı kifaye olduğuna alimler icma etmiştir. Ve ennehu min ehemmil ulumi şer'iyyeti. O yani tefsir ilmi şer'i ilimlerin en mühimlerindendir kıymetli kardeşlerim. C'de Eşharul müfessirin. Biliyorsunuz ki bu zamana kadar birçok müfessir gelmiştir. Peki bunların en meşhuru hangisidir? Birkaç satırda bunları alacağız kıymetli kardeşlerim. İ'tene özen gösterdi veya itina etti. Es-sahabetu rıdvanullahi teala aleyhim. Efendimizin ashabı, Allah kendilerinden razı olsun, neye itina ettiler? Bi ta'limil Kur'anil Kerimi. Kur'an-ı Kerim'in ta'limine itina ettiler, özen gösterdiler. Ve fehmi maanihi anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Kur'an'ın manalarının fehmine de yani anlaşılmasına da itina gösterdiler. Vel ameli bihi ve bununla amel etmeye de itina ettiler. Kale dedi. Kim dedi? İbn Mes'udin radıyallahu anhu. İbn Mesud da güzel kardeşlerim meşhur müfessirlerdendir. Allah kendisinden razı olsun. Kâner raculu minna, bizden biri izâ tealleme aşra ayatin, on ayet öğrendiğinde lem yucavizhunne, onu geçmezdi. Yani on ayet öğrendi, hemen gideyim de bir on ayet daha öğreneyim demezdi. Hatta ya'rife, bilene kadar, maaniyehunne, o ilk ezberlemiş olduğu on ayetin manalarını bilene kadar, vel amele bihinne, ve onunla amel edene kadar. Yani diyelim Bakara suresini açtınız. O Bakara suresinin ilk on ayetini ezberleyip onun içindeki onun manalarını, ilimlerini öğrenip sonra onunla amel etmedikçe bir sonraki on ayeti taallüm etmezlerdi kıymetli kardeşlerim. Hatta Hazreti Ömer on iki senede Bakara suresini, onun oğlu Abdullah İbni Ömer de sekiz senede Bakara suresini ezberlemiştir. Ama mevzu ezberlemek değil, onun içindeki ilimleri öğrenip onunla amel etmek. Devam ediyoruz. Vaştuhira ve meşhur olundu. Kesirun minhum, onlardan çoğu meşhur oldu. Bi tefsiril Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim tefsiriyle sahabenin birçoğu meşhur olmuştur. Misal örneğin El-Hulefâir Raşidin, Raşid halifeler Hazreti Ebu Bekir burada yazıyor. Ebi Bekir'in, Ebu Bekir Es-Sıddık, Ömer İbnül Hattab, Osman İbni Affan, Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anhum ecmain. Allah hepsinden razı olsun. Hulefâir Raşidin en meşhur müfessirlerdendir aynı şekilde. Ve kezalike Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcazadesi, amcası Abbas'ın oğlu Abdullah da meşhur müfessirlerdendi. Zaten tefsir ilminin yüzde yetmiş yetmiş beşi onun tarikiyle gelmiştir. Ve kâne yusemme ve isimlendirilirdi. Tercümanel Kur'an, Kur'an'ın tercümanı olarak isimlendirilirdi.
Urife anhu minel fehmi vel ilmi sahihi bi maanil Kur'ani. Kur'an'ın manaları konusunda kendisinden sahih ilim ve doğru bir fehim nedeni nedir güzel kardeşlerim? Ve kad da'a lehu en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona dua etmesidir. Biliyorsunuz Efendimiz kendisine dua etti. Ne dedi? Fekale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme fekkihhu fi'd-din. Allah'ım onu dinde fakih kıl ve allimhu tevil. Bu vav yanlış olmuş güzel kardeşlerim. Ve ona tevili öğret. El muradu bihi huna. Burada tevil ile murad edilen et tefsir, tefsirdir. Biliyorsunuz ki ilk dönemlerde birkaç asır boyunca tevil kelimesi ve tefsir kelimesi ikisi de tefsir anlamında kullanıldı. Daha sonralarda ikisi ayrıldı. وَمِمَّنِ اشْتُهِرَ بِتَفْسِيرِ الْقُرْآنِ مِنَ الصَّحَابَةِ ve sahabeden Kur'an tefsiriyle meşhur olunanlardan kezalike aynı şekilde kim vardır? Abdullah İbni Mes'ud. Yukarıda zikretmiştim. Abdullah İbni Mes'ud da büyük müfessirlerdendir. Radıyallahu anhu. Allah kendisinden razı olsun. Ve kâne radıyallahu teala anhu yekulu ve Allah kendisinden razı olsun şöyle derdi. Ma nezelet ayetun min kitabillahi illa ve ene a'lemu fi men nezelet. Allah'ın kitabından bir ayet inmiş olmasın ki ben onun kim hakkında inmiş olduğunu bilmeyeyim. Yani o ayet kimin için inmiş? Ve eyne nezelet ve nerede inmiş? Ve lev a'lemu bilsem ki eheden birini bilsem a'leme bi kitabillahi minni Allah'ın kitabını benden daha çok bildiğini bilsem tenaluhul mataya le eteytuhu binekle gidilebilecek bir yerde olduğunu bilmiş olsam ona mutlaka giderdim. Yani bu demek oluyor ki benim Kur'an'daki ilmim ve bilgim bir hayli fazla. Ve ehaze ve aldı et tefsira tefsir ilmini aldı an haulâi sahabeti bu sahabelerden aldı rıdvanullahi aleyhim Allah kendilerinden razı olsun. Cemaatun minet tabi'in tabiinden bir cemaat aldı. Minhum kim onlar güzel kardeşlerim? El Hasanul Basri ve Sa'id ibn Cübeyr ve İkrime Mevla ibn Abbas ve gayruhum. Burada üçü zikredilmiş ama biliyorsunuz ki tabiinden de tefsir ilmiyle meşhur kimseler vardır. Onlar aynı şekilde Abdullah İbni Abbas'ın, Abdullah İbni Mesud'un öğrencileridir veya Ubey İbni Ka'b'ın Medine'deki öğrencileridir. Ve nekaluhu ve tabiindeki o müfessirler tefsir ilmini ne yaptılar? Naklettiler. İlâ men ba'dehum kendisinden sonra gelen o etba'at tabiine naklettiler. Fe ehazehu anhum el ulema ve onlardan da alimler aldı. Ve eimmetul müfessirin ve müfessirlerin imamları önde gelenleri fedevvenuhu tedvin ettiler. Fil kutubi kitaplarda tedvin ettiler.
Tedvin etmek aslında yazmak, kaydetmek veya bir yerde cem etmek anlamına da gelir. Ve ellefu fihi ve telif ettiler, yazdılar. El muellefatil kebira, büyük eserler yazdılar. Elleti, o büyük eserler ki vasale ileyna, bizlere vasıl oldu, ulaştı. Et tefsiru an tariqiha, işte bize tefsir o yol ile ulaşmıştır kıymetli kardeşlerim. Peki bu büyük müfessirlerin yazmış oldukları büyük tefsirler ve meşhur tefsir kitapları nelerdir? İlk olarak Taberi'nin tefsiri güzel kardeşlerim. Vesmuhu, bunun tam ismi Cami'ul Beyani an Tevili Ayil Kur'an li İmamil Müfessirin, müfessirlerin imamı evveli ma devvene ilmet tefsir, tefsir ilmini ilk tedvin eden, daha öncesi tefsir eserleri yazanlar oldu ama ilmi olarak tedvin eden Taberi'dir kıymetli kardeşlerim. Peki ismi nedir? İsmi Muhammed İbni Cerir et-Taberi rahimehullah. El-Muteveffa ne zaman vefat etti? Hicri olarak üç yüz onda vefat etti. Miladi olarak da dokuz yüzlü yıllar. Cema'a fihi, eserinde cem etti, topladı. Ekvale sahabeti, sahabenin kavillerini, ve tabi'in ve tabiinin kavillerini ve tabi'ihim ve etba'ut tabiinin kavillerini cem etti. Zaten ondan dolayı o esere günümüzde rivayet tefsiri denilmektedir. Rivayet ve dirayet tanımı kıymetli kardeşlerim daha yüz senelik bir olaydır. Hatta çoğu alim de eserlerin rivayet ve dirayet olarak iki şekilde kategorize edilmesini doğru bulmuyorlar. Devam ediyoruz. Ve yuaddu hâzel kitabu, ve bu kitap sayılır. Ne sayılır? El merci'al evvele. Birinci merci, yani tefsir ilmindeki rucu edilecek, dönülecek ilk kaynak sayılır. Fi tefsiril Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim'in tefsirinde i'temedehu, ona itimat etti. Merci'an, ona merci olarak, merci nedir? Merci dini kaynak veya temel kaynak anlamına gelir. Kullu men ca'e ba'dehu, kendisinden sonra gelen herkes o eseri merci olarak itimat etti. Mimmen ellefe fi tefsiril Kur'an, kendisinden sonra Kur'an tefsirinde eser yazan, müellif olan herkes merci olarak kendisine itimat etmiştir. İkinci tefsir kitabımız ise Kurtubi'nin tefsiri. İsmuhu El Cami'u li Ahkamil Kur'ani. Peki bu eser kimindir? Lil İmami Ebi Abdillah Muhammed İbni Ahmed El-Ensari El-Kurtubi El-Mutevaffa senete ihda ve seb'in ve sittumi'et hicri kıymetli kardeşlerim. Ve tarikatuhu fit tefsiri, ve tefsir ilminde Nasıl bir yol izliyor tefsir yaparken? En yezkurel ayat, ayetleri zikrediyor. Sümme sonra yezkura zikrediyor. Tefsiraha, onların tefsirini zikrediyor. Minel me'thuri, yani daha önceki rivayetlerden, mesela sahabeden, tabiinden, etba'at tabiinden nakli rivayetler vel ma'kul de akli olarak tefsirini zikrediyor. Ve yezkuru ve zikreder el ahkamel fıkhiyete, fıkhi hükümleri zikreder ve mezahibel fukaha ve fakihlerin mezheplerini zikreder. Ne zaman bu fıkhi hükümleri ve fukahaların mezheplerini zikrediyor? İnde taarrudi li ayatil ahkami, hüküm ayetlerinin taarrudunda oradaki fıkhi hükmü de zikrediyor veya fakihlerin o ayetten gitmiş oldukları görüşü de zikrediyor. Kema yehtem ve aynı şekilde ihtimam gösterir. Bil kıraati, kıraatlere de ihtimam gösterir. Ve evcuhil i'rabi ve i'rab vecihlerine de ihtimam gösterir. Ve huve ve o minet tefasiri, tefsirlerdendir. El mutavvaleti, mutavval ayrıntılı demektir. El mufassaleti ve teferruatlı, tafsilatlı tefsirlerdendir Kurtubi'nin tefsiri. Üçüncü olarak güzel kardeşlerim, Tefsirul Kur'anil Azim. Bu tefsir kimindir? Lil hafizil muhaddis, muhaddis olan hafız. Hafız, Kur'an'ı ezberleyene denmez. Evet, günümüzde bu şekilde söylenilse de eskiler zaten ekseriyetle Kur'an'ı ezberlediklerinden dolayı hadisleri ezberleyene hafız derler. Lil hafizil muhaddisil müerrih, tarihçi muhaddis hafız İsmail İbni Kesir'in ed-Dimeşki rahimehullah. Yani İbni Kesir güzel kardeşlerim. Biz ne diyoruz? İbni Kesir'in tefsiri. Bazı insanlar ismiyle meşhur olur. Bazı insanlar lakabıyla, bazı insanlar künyesiyle meşhur olur. Kişilerin meşhur oldukları şeyler duruma göre değişebilir. El-Muteveffa, kendisi vefat etmiştir. Ne zaman? yedi yüz yetmiş dört senesinde vefat etmiştir. Ve yu'rafu ve bilinir bi Tefsir İbni Kesir, İbni Kesir'in tefsiri olarak da Tefsirul Kur'an-ı Kerim eseri bilinir güzel kardeşlerim. Ve hâzel kitabu ve bu kitap eşheru mâ ullife fit tefsiri bil me'thur, tefsirde rivayetlerle telif edilenlerin en meşhurudur. Çünkü kendisi sekizinci asrın muhaddisi veya müfessiridir. Ortalama üç dört asırdan beri tefsirler makul olarak, yani günümüz kategorisinde konuşursak dirayet tefsiri olarak yazılmaya başlamıştı. Mesela lugavi olarak veya diğer ilimlerde. Ama kendisi ne yaptı? Rivayet tefsiri olarak üç dört asır sonra tekrardan o eseri telif etti. Ve yuaddu ve kendisinin eseri sayılır. El merci'e thaniye, ikinci merci' sayılır. Birincisi hangisiydi güzel kardeşlerim? Ve yuaddu hâzel kitabu el merci'el evvel demiştik. Hangi eser için? Taberi'nin tefsiri için demiştik.
İkinci merci ise İbn Kesir'in tefsiridir. Ba'de tefsiri Taberi, Taberi tefsirinden sonra İbn Kesir tefsiri ikinci merci sayılır. İ'temede fihi tefsirel Kur'ani bil Kur'an, tefsirinde Kur'an'ı Kur'an ile tefsir etmeye itimat gösterdi. Thümme bil hadis, sonra Kur'an'ı hadis ile ve mâ varada anis sahabeti radıyallahu anhum ve selefis salih ve selefimizin rivayetleriyle ve lâ ginen li talibil ilmi anhu. Ve lâ ginen vazgeçilmez anlamındadır. Yani o ilim talebesinin vazgeçilmezidir. Dördüncü olarak Tefsirul Bahril Muhit, Ebu Hayyan'ın tefsiri olan Lil İmamin Nahviyyi, Nahivci imama aittir. Kimdir o? El Mufessir Muhammed İbni Yusuf İbni Ali'in İbni Hayyan El-Endelusi. Aynı şekilde Ebu Hayyan olarak da isimlendirilir güzel kardeşlerim. El-Mutevaffa kendisi vefat etmiştir. Bakın ne zaman vefat etmiştir? yedi yüz kırk beşte ve aynı şekilde İbn Kesir de o senelerde vefat etmiştir. İşte sekizinci asıra çok büyük alimler damgasını vurmuştur güzel kardeşlerim. Beşinci olarak da Fethül Kadir lil İmamil Muhaddithil Fakih Muhammed İbni Ali'in Eşşevkani. Kendisi hem fakih hem muhaddisti. El-Mutevaffa vefat etti. Ne zaman? Hicri bin iki yüz elli. Biz şu anda bin dört yüz kırk altıdayız. Yani ortalama yüz doksan beş sene öncesi kendisi vefat etti. Ve yuaddu ve sayılır. Hâzel kitabu, bu kitap sayılır. Aslen min usulü tefsiri. Biliyorsunuz ki birçok ilmin hem normal ilmi vardır hem de usulü vardır. Mesela hadis ilmi, usul hadis ilmi, fıkıh ilmi, usul fıkıh ilmi ve bu kitapta güzel kardeşlerim usul tefsir kitaplarından sayılır. İstifade, istifade etti. Min kutubis sabikine, sabık olan daha öncesi gelen kitaplardan istifade etti. Ve zâde aleyha, ve o kitapların üzerine de ekledi, ziyade yaptı. Ve tarikatuhu fit tefsiri, onun tefsirdeki izlemiş olduğu yol en yezkural ayati, ayetleri zikreder. Sümme yubeyyine ma'naha, sonra o ayetlerin manalarını açıklar, tebyin eder. Ve yuridul kıraatil mutaaddide, yuridu demek zikreder veya aktarır anlamındadır. Ve aynı şekilde okumuş olduğu o ayetteki kıraatleri de zikreder. Ve kurra'eha, ve karileri zikreder. Ve yu'ribu kethiran minel elfazi, ve lafızları da ne yapar? Aynı şekilde İrab yapar ve fukahaların mezheplerini de zikreder. Ne zaman? Hüküm ayetlerinde. Yani hüküm ayetleri gelince fukahaların o ayetten gitmiş oldukları mezhepleri de zikreder. Ayrıca kıraatleri zikreder, kıraatlerin karilerini zikreder. Sonra oradaki lafızları irab eder ve bu şekilde de bir yol izler. Ve hunake kesirun minet tefasiril muhtasarati, ve ihtisar edilmiş yani kısaltılmış tefsirlerden çok vardır. Elleti, o tefsirler ki Tektasiru ala şerhi maanil elfazi. Lafızların manalarının şerhi iktisar ediliyor. Ve beyanin mucezin minet tefsir ve tefsirin mucez yani kısa açıklamaları olan tefsirlerde vardır aynı şekilde güzel kardeşlerim. Şimdi sizlerle birlikte Euzu Besmele'nin tefsirini alalım ve dersimizi bitirelim inşallah. Tefsirul İstiaze ve Tefsirul Besmele. Biliyorsunuz ki Euzu Besmele, Euzu, Euzu billahi mineşşeytanirracim demektir. Besmele de Bismillahirrahmanirrahim demektir. Biz Euzu derken istiazeyi kastederiz. Türkler bu şekilde söylüyor. Besmele derken de zaten Bismillahirrahmanirrahim kavlini zikrederiz. Kâle Allahu Teala, Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ qara'tel Kur'âne, Kur'an'ı okuduğun zaman festaiz billah, Allah'a sığın. Kimden Allah'a sığın? Mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Bazı kelimelerde hatalar var güzel kardeşim. Burada şedde olması lazımdı. Burada bu uzatma medinin olmaması lazımdı. Ama P D F'te böyle hatalar oluyor. Normalde hazırlıkta dağıtılan kitaplarda bu hatalar olmaz. Ama bu P D F'ler öğrencilerin hazırladığı P D F olduğu için bazı hatalar maalesef olabiliyor. Hâzâ, bu emrun, emirdir. Minallahi subhanahu ve teala, Rabbimiz subhanahu ve teala'dan bir emirdir. Lil abdi, kula bir emirdir. İzâ erade, eğer isterse, en yakra'el Kur'ane, Kur'an'ı okumak isterse, en yestaize billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınması, kablel bed'i fil kıraati, kıraate başlamadan önce kovulmuş şeytandan Allah'a sığınması, Kur'an okumak isteyen kula Allah'tan bir emirdir. Ve ma'na e'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bu kavlin manası ey yani esteciru sığınırım ve etehassenu ve korunurum billahi Allah'a sığınır ve korunurum mineşşeytanirracim şeytandan en yadurrani yani şeytanın bana zarar vermesinden fi dini dinimde ve dünyaya ve dünya hayatında ev veya yasuddeni beni saptırmasından an fi'li ma umirtu bihi emredildiğim bir fiilden beni saptırmasından Allah'a sığınırım. Ev veya yahusseni ala fi'li ma nuhitu anhu nehyedildiğim bir fiile beni teşvik etmesinden Allah'a sığınır ve ona korunurum. Vel istiazetu İstiaze demek hiyel iltica'u, o iltica etmektir. İlallahi, Allah'a iltica etmek, min şerri kulli zi şerrin, şer sahibi her şeyin şerrinden Allah'a iltica etmek, ona sığınmaktır. Zaten iltica etmek yani mülteciler de ne yapıyorlar? Bir yere sığınıyorlar. İşte biz de bu kelimeyle her şer sahibinin şerrinden Allah'a iltica ederiz, ona sığınırız, ona yöneliriz. Ve şeytanu, ve şeytan, huvel ba'idu, o uzaktır. Bi fıskihi, fıskıyla uzaktır. An kulli hayrin, her hayırdan uzaktır. E'uzu kelimesini burada aldık. Şeytan kelimesini de burada aldık. Şimdi racim kelimesini burada alacağız. Yani kelime kelime alarak ilerliyoruz. Er-racim fa'ilun bima'na mef'ul. Ey ennehu mercumun. O recmedilmiş yani taşlanmış, matrudun ve kovulmuş, anil hayri hayırdan kovulmuş ve taşlanmıştır. Tefsirul besmele. Şimdi besmelenin kısmına gelecek olursak da tustehabbul besmele. Besmele müstehaptır, sünnettir. Fi evveli kulli kavlin ve amelin. Her kavlin ve amelin başında besmele çekmek sünnettir. Ve kad iştemeletil besmeletu ve besmele kapsar ala selâsete esmain. Üç ismi kapsar. Min esmaillahil husna. Rabbimizin esmail husnasından üç ismi kapsar. Ehaduha, onların ilki Allahu, Allah ismidir. Ve huve ve o alemun li rabbil alemine. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın özel ismidir. Lem yusemme bihi, onunla isimlendirilmez. Gayruhu subhanahu ve teala, onun dışında kimse isimlendirilmez. O isim yalnızca ona aittir. Ve thani er-Rahman, ikinci isim ise Rahman ismidir. Ve huve ismun ve o isimdir. Muştakkun miner rahmeti, rahmetten müştak olmuş, türemiş bir isimdir. Yedullu ala, neye delalet eder? Şumuli rahmetihi subhanahu ve teala, rahmetinin genişliğine delalet eder. Fid dünya, dünyada, lil halqi cemi'an, dünyada yarattıklarının hepsine olan rahmetinin genişliğine delalet eder. Ve fil ahireti, ve ahirette de lil mu'minine hassaten, bilhassa müminleri olan rahmetinin genişliğine delalet eder. Ve hâzel ismu, ve bu isim minel esmai, isimlerdendir. Elleti lem yusemmillahu biha gayruh, Allah'ın başkasını isimlendirmediği isimlerdendir. Kel halik ve rezzak vallah ve nahvu zalik. Bazı isimler vardır. Allah bu isimlerle başkasını isimlendirmez. Er-Rezzak bu isimlerdendir. Allah yukarıda zikretmiştik. Bu isimlerdendir. El-Halik bu isimlerdendir. Er-Rahman aynı şekilde bu isimlerdendir. Nasıl kullanırız bu ismi? Abdurrahman olarak kullanabiliriz. Ve emmâ thâlithuhâ, üçüncü isme gelecek olursak fehuve'r-Rahim. O Allah'ın Rahim ismidir. Ve huve ismun, ve o isimdir. Müştakkun mine'r rahmeti eydan. Aynı şekilde rahmetten müştak olan, türeyen bir isimdir. Ve huve yedullu ale'r rahmeti, ve o rahmete delalet eder. El hassati bil mu'minin. Bilhassa Allah'ın müminlere olan rahmetine delalet eder. Fil ahireti, ahiretteki. Fi kavlihi teala, bunun delili ise ve kâne bil mu'minine rahime. Müminlere rahimdir. Ve hâzâ minel esmâ'illeti semmallahu biha gayrahu. Bu Allah'ın kendisinden başkalarını isimlendirdiği isimlerdendir. Yani bu ismi Allah başkasını isimlendirirken kullanmıştır. Fevasafer Rasule sallallahu aleyhi ve sellem bihi fi kavlihi teala. Rabbimiz subhanahu ve teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Rahim olarak sıfatlandırmıştır. Hangi kavliyle? İşte bu kavliyle. Bil mu'minine raufun rahim. Müminlere karşı şefkat ve merhamet doludur ayetinde Efendimiz'i Rahim olarak vasıflandırmıştır. Ve ma'nel besmele. Besmele'nin manasına gelecek olursak ebtedi'u kıraati, kıraatime başlıyorum. Ev veya eftetihu kıraati, kıraatimi iftitah ediyorum, açıyorum derken bu da başlıyorum manasındadır. Ve şe'ni kulleh, ve işlerimin hepsine besmele ile başlıyorum. Muteberriken, teberrük ederek, yani bereket isteyerek. Bismillahirrahman ellezî vesi'at rahmetuhu kulle şeyin. Rahmeti her şeyi kapsayan Rahman Allah'ın ismiyle teberrük ederek, bereket isteyerek işlerimin hepsine ve kıraatime başlıyorum. Er-Rahimullezî hassal mu'minine bi rahmetihi fil ahire. Rahmeti bilhassa müminleri ahirette kapsayan Allah'ın ismiyle başlıyorum anlamına gelmektedir güzel kardeşlerim. Bu şekilde bu dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. İnşallah bir sonraki dersimizde Fatiha suresinin tefsiriyle derslerimize devam edeceğiz. Dualarınızda bizleri unutmayın kıymetli kardeşlerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda bildirin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.